Herkese merhaba. Peugeot markasının yeni Rifter modeli lansmana özel fiyatlarla Türkiye'de satışa sunuldu. İlk olarak aracın donanımlarına baktığımızda makyajlı Peugeot Rifter Türkiye'de Allure ve GT olmak üzere iki farklı donanım seviyesiyle tercih edilebiliyor. Giriş seviyesinde 16 inç jantlar, LED farlar, hız sabitleyici, arka park sensörü, otomatik klima ve ikinci sıra havalandırma, 10 inç dokunmatik multimedya ekranı, 10 inç dijital gösterge ekranı, aktif şerit takip sistemi, deri direksiyon, geri görüş kamerası, anahtarsız giriş ve çalıştırma, elektrikli arka camlar gibi standart özellikle karşımıza çıkıyor. GT donanım seviyesinde ise Allure'a ek olarak perde hava yastıkları, elektrokrom dikiz aynası, adaptif hız sabitleyici, şerit konumlandırma sistemi, kör nokta uyarı sistemi, ön ve yan park sensörleri, kablosuz şarj sistemi, cam tavan, elektrikli perde ve entegre saklama gözü, grip kontrol ve 17 inç alaşımlı jantlar gibi seçenekler ekleniyor. Makyajlı Rifter'ın kaputu altında 130 beygir güç üreten 1.5 litre Blue HDI dizel motor görev yapıyor. Bu motor versiyona göre manuel veya 8 ileri otomatik EAT8 şanzımanla tercih edilebiliyor. Lansmana özel fiyatlarla sunulan Rifter'da 270.000 TL için 12 ay %0.99 faizli kredi seçeneği de sunuluyor. Aracın lansmana özel fiyatları ise şu şekilde. 1.5 Blue HDI dizel 130 beygir manuel vites Allure paket 1.200.000 TL, 1.5 Blue HDI dizel 130 beygir EAT8 otomatik şanzıman Allure paket 1.365.000 TL, 1.5 Blue HDI dizel 130 beygir EAT8 otomatik şanzıman GT paket 1.460.000 TL olarak satışa çıktı. Arkadaşlar, benim araç ile alakalı söyleyeceklerim bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. İzlediğiniz için teşekkürler.